İki Yıldız Makina'dan herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere yeni olan i20 modelimizi tanıtacağız. i20 modelimiz tek kişi çalıştırması ile saatte 33 karton dolum kapasitesine sahiptir. Tütün haznemiz 1 kilo tütün almakta olup sensör ve helezon yardımı ile otomatik olarak tütün ilave etmektedir. Makinamızda gördüğünüz üzere manuel olarak geri, ileri ve otomatik çalıştırma tuşları mevcuttur. Makinamızın hızını tek tuş ile otomatik olarak düşürüp arttırabilirsiniz. Evet. Dolumları gördüğünüz gibi. Dolumunda dibi neyse ağzı da aynı şekildedir.